Bugün yanında olamadığım için beni affet anneciğim. Seni canımdan bile çok seviyorum. Çok seviyorum seni anneciğim.
Canım anneciğim, çok özledim ya seni. Sen ölürsen ben de ölürüm. Az kaldı. Sakın ölme. Sakın. Ben inanıyorum iyileşeceksin sen. Çok da iyi olacaksın hem de.
Canımın içi, canım Filiz Nur'um. Çok az kaldı annem. Dört gün, sadece dört gün daha. Cuma günü Allah nasip kısmet ederse inşallah artık yanınıza geleceğim. Sadece cuma gününden sonra bir hafta daha ayrı odalarda kalmamız gerekiyor ama o bir haftalık süreç bittikten sonra birbirimize sımsıkı sarılacağız. Birbirimizi doyasıya öpeceğiz. Tamam mı annem? Duaların içinde çok teşekkür ederim sana. Canımın içi Filiz Nur'um, canımın içi güzel kızım benim. Seni o kadar çok seviyorum ki çok da özledim. Burnumda tutuyorsun. Ama çok az kaldı. Sana sımsıkı sarılabilmem için bu ayrılık şart. Tamam mı annem? Seni çok seviyorum. Allah'a emanet ol. Bugün taburcu oluyorum. Çıkıyorum artık. Kızıma kavuşacağım. Sağlığıma kavuştum. Çok mutluyum. Ee, şifa bekleyen herkese sağlık diliyorum. Sağlık çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Filiz Nur'un ilk teşhisi yüzde doksan dört, yüzde doksan dört zihinsel engelli ve otizm hastası bir çocuktu ve çok zor bir süreçti. O yaşadığımız yedi yıl gerçekten çok zorluydu. Filiz Nur'dan hiç umut yoktu. Doktorlarımız hep söylüyordu. Evdeki kırlentin ne işe yarıyorsa milli sporcu oldu. otuz iki tane Türkiye şampiyonlukları elde etti. Ee, sadece jimnastikte değil, buz pateninde, bisiklette, yüzmede de çok iyi yerlere geldi. Ee, hani evdeki kırlent bunları <laughs> yapabiliyor mu? Hayır, yapamıyor ama Filiz Nur'la biz başardık.
Duydum ben.
Bilmiyorum onu ama iyileşen
Daha önce çocuk doğurmamış. Evet, iyileşen ama daha önce çocuk doğurmamış diye duydum. Tam emin değilim. Bir arayın isterseniz.
araştırayım onu. Ben ateş, kusma ve e, baş ağrısı şikayetleriyle hastaneye başvurdum. E, ilk olarak ciğerlerimin filmi çekildi zaten ve zatürre olduğum ve bulguların, bu bulguların da e, koronavirüsle uyuştuğu için e, beni hemen karantinaya alıp e, başka bir hastaneye sevkimi yaptılar. E, yirmi sekiz Mart'ta ilk başvurdum hastaneye. E, pazartesi günü taburcu oldum çok şükür. E, genel olarak şu anda çok iyiyim. Son testim negatif çıktı.
Ee, sadece öleceğimi. Ben de ölecek, öleceğim dedim. Hatta doktoruma da söyledim. Ben de öleceğim. Bana söylemiyorsunuz değil mi? Doktorum şey dedi. Hayır ölmeyeceksin dedi. Tepecik Göğüs Hastanesi'nde. Çok zor bir süreçti aslında. Yalnızsın. Odada teksin. Kimseyi göremiyorsun. Sevdiğin hiç kimse seni ziyarete gelemiyor. Doktorlar, hemşireler bile sınırlı gelebiliyordu. Sabah gelip ilacımı bırakıp akşam da ilacımı bırakıyordu. E, doktorlarımla telefonla görüşüyorduk. Odadaki telefonla. Sıkıntılı bir, zor, özlem dolu bir süreçti o. on yedi gün, on yedi gün. Ya aslında hep ben ona umut oldum gibi hep böyle haberlerimiz yapıldı ya, bu kez bana kızım umut oldu. Çünkü ben yaklaşık beş altı gün hiç yemek yiyemedim. İlaçlarımı da yediğim her şeyi, içtiğim her şeyi kusuyordum. Ee, kızımın anne öleceksin, bana ben de senin arkandan öleceğim deyişi benim yemek yememe, içimde bir lokma da kalsa kusacağımı bilsem de yemek yiyeceğim dedim. Ee, yemek yedikten sonra zaten direncim biraz daha yükseldi ve kendimi toparlamaya başladım. Kızım bana umut oldu. Ee, doktorumun hayır ölmeyeceksin deyişi bana umut oldu. Ya, her tanımadığım insanların duaları bana umut oldu. Her gün görüntülü konuşuyorduk. O ağlıyordu, ben ağlıyordum. Ben büyük bir ihtimal markette kaptığımı düşünüyorum. Alışveriş yaparken markette kaptığımı. Ee, o yüzden ya çektiğimiz acılar çok zor. O yaşadığımız süreç çok zor bir süreç. Ya diyorum ya, o yaşadıklarımızı bir bilseler hiç kimse evinden çıkmaz. Ya çok dikkat etsinler. Evde hayat var, evde sağlık var, evde kalsınlar. Ee, karantina sürem devam ediyor. yedi gün daha devam ediyor. Ee, evdeyim, ee, diğer odadayım. Kızımla camın arkasından görüşüyoruz, konuşuyoruz. Bu şekilde. Hiçbir şeyden, yapamayacağından, hiçbir şeyinden korkmadık. Söylenen tüm olumsuz cümleleri kulak ardı ettim ve e, Filiznur'la biz başaracağız dedik. Evet, çok zordu. E, yıllarımızı aldı başarabilmek. Bir takla atması iki üç yılımızı aldı ama e, yılmadık. Şimdi çok iyi derecede Filiznur. E, örnek bir sporcu, umut veren bir engelli. E, onun geri dönüşleri de çok güzel oldu. Aileler, hani Filiznur, Filiznur'un durumunu çok iyi bilen aileler hep şey dedi. Filiznur bile iyileştiyse benim çocuğum da iyileşir umuduyla baktı. Herkes spora yönlendirdi. Filiznur'un yaşında gittiğimiz zaman neredeyse özel sporcu çok az sayıdaydı. Filiznur'dan sonra çok büyük patlama oldu. Herkes spora yönlendirdi. Kimse çocuğundan utanmadı. En önemlisi de bu. Her yere götürdü. Ben de biz bunu başardığımız için de gurur duyuyorum. Umut olduğumuz için de gurur duyuyorum. Filiznur sayılı günleri bekliyor. Anne sen başaracağını biliyordum diyor. Ee, biz çok güçlüyüz diyor. <laughs> Ya çok güzel şeyler söylüyor aslında. Bana çok böyle günümü o kadar güzel aydınlatıyor ki gözünü açar açmaz günaydın diyor. Kapıdan geliyor, günaydın anneciğim deyişi var, dünyalara bedel.
Şimdi siz sayılı günleri bekliyorsunuz. Ondan sonra e, karantina süreci bitecek herhalde, değil mi?
Bitecek ama sosyal mesafemize dikkat edeceğiz yine. Ee, çok fazla sarılmayacağız yine. Ee, şu virüs bitinceye kadar dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, artık o hastalığa bir daha yakalanmak istemiyorum. Ee, şey, artistik jimnastik branşında milli sporcu.
Otizmli olarak yazacağım.
Otizm.